19. İkinci hayatım başladı. Yani kolon kanseri olmuştum. Kanserle tanıştım. Ameliyat oldum. Kemoterapiye başlamıştık. Nasıl bir şey olacağını bilmiyordum ama çok acılı ve çok zor geçiyordu kemoterapilerim. Kemoterapiden sonra hocam ben çok kötü oluyorum. Yani ne yapmamız lazım? Bana bir gıda takviyesi, işte bir şey önerir misiniz? Kurkumit ve bentonit önerdi doğal takviye olarak. Nasıl kullanacağımı anlattı bana. Düzenli olarak kullanacağımı söyledi. Hatta bana faydası kemoterapi aldığımda da radyasyonun etkisini düşüreceğini, işte bana iyi geleceğini söyledi. Kemoterapinin yan etkilerini azaltacağını, etkilerini yükselteceğini söyledi. Baktım, araştırdım, gördüm ki gerçekten bana iyi geliyor. O şekilde düzenli olarak 2 ay ürünleri kullandım. Yani fark ettim, çok iyi geldi. Çünkü kan tahlillerim çok iyi çıkmıştı. Ben bu ürünleri kullanmaya devam edeceğim. Size de tavsiye ediyorum. Kullanın, hiçbir yan etkisi olmayan ürünler, gerçekten doğal. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir kere deneyin, memnun kalacaksınız. Kanser güçlü değildir. Güçlü olan bizleriz.